Ay çok üşüyorum arkadaşlar. Ben neden üşüyorum? Hasta mı olacağım yoksa? Şöyle hemen yatayım. Yatayım şöyle, üstümü de örteyim. Ay çok üşüyorum, çok üşüyorum, çok üşüyorum. Ay, ay buram da çok ağrıyor. Neden ağrıyor acaba? Şişti mi sizce? Benim buram sizce şişti mi? Hemen aynaya gidip bakmam lazım. Hemen aynaya gitmem lazım ama ay çok da üşüyorum. Ay. Ne oldu, ne oldu Ela? Baksana çok üşüyorum. Bir de buram şişti mi sence Ece? Evet çok şişmiş. Ne oldu sana? Ay ben hemen geri gireyim. Çok üşüyorum, bilmiyorum. Ay dur dur dur. Ateşine bakacağım. Ört üstünü. Ama ateşin varsa da üstünü örtmemen lazım. Ay bir bakayım ateşine. <gasps> Sen yanıyorsun Ela. Üstünü açman lazım. Ay açmam lazım üstünü, gel. Ateşin varken üstünü örtmemen gerekiyor Ela'cığım. Şunu hemen alayım şöyle. Çok üşüyorum diyorum ama getirsene lütfen. Of, ne yapsam? Duru'yu çağırmalıyız. Evet evet, Duru'yu çağırmalıyız. Ben de düştüm yere ya. Duru!
Efendim anneciğim efendim.
Duru! Duru ben çok hastayım. Kulağım şişmiş benim.
Ela çok şişmiş. Aç, bak, bakayım açısı. Çok yükselmiş açısı. Hemen hastaneye gitmemiz gerekiyor seninle de. Derece seninle hastaneye gideceğiz. Ela'yı hastaneye götüreceğiz.
Dur dur, ben dışarı çıkacağım, bana haber verirsin. Ben dışarı çıkacağım, bana haber ver.
Tamam.
Dur şöyle bir durayım.
Tamam.
Beni bebek arabasına koyar mısın Duru?
Nereye? Bebek arabası.
Şuraya bebek arabasına koy.
Öykü çıkar mısın? Niye ya?
Duru ne oluyor?
Anne Ela'nın kulağı şişti, şuna bak.
Aa, kulağı niye kaba kulak olmuş Duru, kaba kulak olmuş.
<laughs> Ateşine bak bir.
Yanıyor. Hemen dur dur dur, şu arabaya koyalım. Arkadaşlar Ela kaba kulak olmuş.
Ne oldu Ela ya? Ne oldu Ala be?
Dur dur Öykücüğüm, sen şuraya yatağa yat bakalım Ece'nin yanına.
Niye ya? Bakayım kulağında hiçbir şey yok ya.
Baksana buraya. Kaba kulak olmuş.
Ateşine bakayım.
Hemen doktora gitmesi lazım.
Çok acı. Hadi yatın yanına yatın.
Hemen koyalım bebek arabasına. Duru'yu, Ela'yı doktora götürecek Duru. Koy Duru, koy koy koy. Hadi götür, bana da haber verirsin, tamam?
Tamam sana haber vereceğim.
Hadi bakalım, hadi beni arayın, bana haber verin, tamam mı?
Tamam. Biyu, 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 biyu. Hoş geldin doktor hanım.
Ay hoş geldiniz. Ne oldu, ne oldu?
Çocuğumun acısı çok yüksek.
Aa, aa bak bak kaba kulak olmuş, kaba kulak olmuş.
Bir de kulağı şişti. <laughs>
Ama tamam, bu çocukların başına gelen bir şey. Ama biraz bebeğinizin ismi neydi?
Ela.
Ela'nın başına çok erken gelmiş. Hemen hemen her çocuk geçiriyor bu hastalığı. Hiç korkma. Biraz ateşi var. Hemen ateşini bir ölçelim bakalım.
Çok yüksek. Çok.
Siz kucağınıza alır mısınız bebeğinizi?
Tamam.
Heh, bebeğinizi kucağınıza alın bakalım.
Anne çok korkuyorum.
Dur bakalım.
Anneciğim korkma. Anne çok korkuyorum.
Dur bakalım, bu kulağına bir bakalım tatlım.
Tamam korkma anneciğim.
Diğer kulağını döndürür müsün annesi? Evet arkadaşlar, kaba kulak olmuş annesi. Şimdi ne yapacağız? Ona ateş düşürücü bir iğne yapacağız önce rahatlasın diye.
Anne çok korkuyorum.
Korkma korkma, ateş düşürücü iğne bu, rahatlaman için. Değil mi annesi?
Tamam. Evet evet.
İstersen bebeğine bir sarıl. Bir sarıl bebeğine, ona güç ver, onunla konuş annesi. Hiç korkulacak bir şey yok. Bence Ela bebeğimiz çok güçlü değil mi arkadaşlar? Hemen tut bakalım annesi güzel. Heh, şuradan elinden tut annesi. Kolunu çekmesin. Şimdi arkadaşlar güzel iğne yapalım bakalım. Ay biraz biraz acıdı mı diyecektim. Aa, gülüyor. Evet, bu iğne sana çok iyi gelecek.
<laughs>
Tamam mı Ela?
Ama kapı kulak gitmedi.
Evet, gitmedi ama ateşi düşsün diye iğne yaptık arkadaşlar. Tamamen teyit etmek için ne yapacağız? Ela'dan test alacağız. Şimdi bu pamukla bir test alalım. Annesi bırak bakalım. Şöyle bir test alalım Ela'dan. Eğer arkadaşlar bu çubuk, şuraya koyalım. Bu çubuk kırmızı olursa kaba kulak olduğu netleşecek. Evet annesi, bu arada kaba kulak bulaşıcı bir şeydir, tamam mı?
Tamam.
O yüzden evde istirahat edecek. Bol bol sıvı tüketecek, tamam mı? Hemen şunu kapatalım arkadaşlar. Bakalım bu kırmızı olacak mı? Bekliyoruz bakalım. Evet, artık bakalım mı annesi?
Bakalım bakalım.
Testimiz pozitif mi negatif mi? Bence kaba kulak zaten kulağı şişmiş. Ama bir bakmamız gerekiyor teste, değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım bir bakalım arkadaşlar. Kırmızıysa eğer... <gasps> Evet arkadaşlar, testimiz pozitif annesi. Bebeğin kaba kulak olmuş. Tamam mı?
Tamam.
Ama geçecek bir şey. Hemen hemen her çocuğun başına gelen bir şey. O yüzden bu hastalığın bir ilacı yok arkadaşlar. Ateş düşürücü vereceğiz sadece. Bol bol sıvı tüketecek, tamam mı?
Evet.
Evet, bol bol sıvı tüketecek, istirahat edecek, sonra iyileşecek.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlarıyla oynamaya çıkabilir. Ondan sonra okula gidebilir, tamam mı?
Tamam.
Bakalım kulağına.
Biraz çıkıyor.
Aa, çıkıyor mu?
Evet, biraz çıkıyor.
Ay yazık yazık yazık.
Ay, çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Tamam, ateş düşürücü yaptık. Genel bir kontrolünü de yapalım. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi ağzına bakalım, boğazına, dişlerine falan. Dur bakalım, ağlama tatlım, bir bademciklerine bakalım. Aa Ela'cığım, sen çok mu dondurma yiyorsun?
Evet ama çok sudan içiyorum bazen.
Hii, annesi dondurma yiyip soğuk su içiyormuş. Bademcikleri çok şişmiş bu kızın. Aa, bundan sonra dondurma yediğinde ılık su içmeli, tamam mı?
Tamam.
Ay arkadaşlar, şimdi o yüzden size ilaç yazacağım.
Film çekmediniz.
Yok, bakacağım şimdi. Bademcikleri için ilaç yazacağım. Kulağı için de ateş düşürücü vereceğim, tamam mı? Bol bol çorba, su, istirahat, tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi neye bakalım?
Tamam.
Getirsin bakalım kolunu.
Ay zaten boşa diyorum.
Bakalım. Bız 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 bız. Tamam. Tansiyonu gayet güzel. Evet, şimdi dur tatlım dur.
Anne ne zaman gideceğiz?
Şimdi şunu takayım arkadaşlar boynuma.
Anneciğim. Anneciğim ben bittiği zaman gideceğiz eve.
Ha. Evet Ela'cığım, merak etme, muayenem biraz sonra bitecek. Öksür bakalım tatlım. Öksür tatlım. Bir annesi arkasını döndür bakalım. Sırtını da dinleyelim. Şöyle sırtını şuradan aç bakalım annesi. Hı. Nefes al tatlım. Tamam.
İyi mi doktor hanım?
Ciğerlerimiz gayet iyi annesi. Ne yapalım? Gözlerine de bakalım. Oo, gözlerimiz de gayet iyi değil mi?
Evet.
Aa, evet gayet iyi, tamam. Bebeğimize ateş düşürücü vereceğiz. Bir de film çekelim şöyle. Çık çık. Annesi için kalbi atıyor. Ay, ay çok seviyormuş annesini.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Ateş düşürücü yazdım ben size, değil mi?
Tamam.
Tamam, sizi de muayene etmemi ister misiniz? Siz de gripsiniz galiba.
Yok, kırık değiliz.
Değil misin?
Evet, kırık biraz.
Evet, sen bebeğini istersen koy bebek arabasına. Arkadaşlar Duru'yu da muayene edelim. Baksanıza Duru hasta gibi biraz. Hı. Şimdi sizin ateşiniz var mı? Ha? Bir ateşinizi ölçmek gerekirdi aslında. Ateş ölçerimizi alıp gelelim. Olur mu? Dur şu makineyle bakalım hemen. Nerede bizim ölçerimiz? Getirin bakalım ağzınızı. Bız. Ateşiniz yok. Ağzınızı açın bakalım. Oo, sizin bademcikleriniz güzel.
Film çekin bakalım.
Film çekelim bakalım ciğerlerinize. Öksürün lütfen.
Ay öksürün. Ay arkanızı dönün bakalım.
Kalbim atıyor benim.
Kalbime yatıyor. Şöyle de hem sırttan hem arkadan film çekiyoruz arkadaşlar. Evet, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi
Ben çocuğumu çok seviyordum için kalbim atıyor.
evet, kulaklarınıza da bakalım. Oo, hiçbir sıkıntı yok kulaklarınızda maşallah. Şimdi eve gidince size bir ağrı kesici yazacağım, tamam mı? Eve gidince ne yapacaksınız biliyor musun?
İğne yapmadınız ki bana.
İğne ister misiniz ağrı kesici?
Evet.
Ha tamam, isterseniz yapabilirim. Aa, öksürüyorsunuz. Öksürük şurubu da vereyim size isterseniz.
İşte.
Tamam tamam peki. İğne yapalım bakalım şöyle. Hah.
<laughs>
Aa, bunlar anne kız iğne olunca gülüyor arkadaşlar. Şimdi eve gidince ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ne yapıyor?
Sıcak bir çorba, bol su ve istirahat, tamam mı? Hadi bakalım. Görüşürüz. İlaçlarınızı eczaneden almayı unutmayın, tamam mı?
Hadi bir yol bir yol. Of, toplu buldum. Hepsi Ela'yı yatağına yatırayım da dedim. Dedi Musa'ma çorba yapayım. Ela burada uyusun. Şöyle. Ay toplu oldum ya. Neyse çok ayıp. Çorba, toplu çorba yap dedi. Çorba iyi dedi. Fırında iç içe. Anne tamam tamam. Tamam iyileşecek. Tamam iyileşecek.
Duru, ben geldim. Ne oldu? Aramadın beni. Haber vermedin. Ne olmuş?
Annem biraz ben ikimiz de hastayız. Ama
Aa, ne dedi doktor? Kaba kulak mı olmuş?
evet kadın kulak oldu. Bir tane asilet ağzına baktı. Ama o evet bir de o şey kırmızı oldu.
Ha, test yaptılar. Ha, testi pozitif demek ki. E ne yapalım?
Evet.
Sen de hastasın. Çorbanızı ben yapayım mı sana?
Yok ben şimdi bir küçük anne, tamam tamam.
Ay ay ay, kıyamıyor Ela sana.
Sen biraz
Uyuyor uyuyor anneciğim.
sen biraz dinle, tamam mı?
Ay iğne iyi gelmiş. Bak nasıl güzel yatıyor. Ben de şunu iteyim şöyle yerine.
Tamam anneciğim iyileşecek.
Ay arkadaşlar görüyor musunuz Duru'yu?
Anne anne, ne zaman iyileşecek kapı kulak? Birazdan iyileşecek anne. Anne sen dinle.
Evet hadi Ela'cığım uyu sen. Duru bir güzel çorba yapsın.
Biraz iyileşecek. Biraz kendine de, tamam mı? Tamam.
Ay kıyamam. Anneciğim istiyorsan sen de yat, ben sana yapayım çorba. Sen de dinlen.
Yok ben yapamam. Ben yapamam.
Yapar mısın? Ne çorbası yapacaksın?
Doktor ne dedi biliyor musun? Tarhana çorbası yap dedi. Ben de tarhana çorbası yapacağım.
Tarhana mı yapacaksın? Ay çok faydalı tarhana Duru. Evet. O tabaklar temiz, sen onları yıkamıştın değil mi? Onları yerine kaldır istersen anneciğim. Ama bak hastaysan, yorgunsan ben sana yardım ederim.
Yok yorgun değilim ya.
Tamam. Niye yere koydun onları? Dolaba koysaydın.
Biraz daha kaldırırım onu.
Arkadaşlar alelacele çorba yapıyor Asel Duru. Bakar mısınız?
Bakalım kaynar mı?
Pişirdin mi?
Şimdi biraz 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 kaynar.
Ay ne kadar çabuk pişirdin. O zaman kaşıkla şöyle karıştır karıştır üfle bakalım hadi. Biraz kaşıkla karıştır. Heh. Aa, döküldü çorba.
Dümdüz yaptı, dümdüz dümdüz.
Ama olsun, sıçradı her yere. Yeni çorba koy sen onu. Yıka bir önce onu. Onu bir önce yıka. Heh. Yeni çorba koy. Allah'tan fazla yapmıştın Duru, değil mi?
Evet.
Hadi.
Anne tek tane koydu, tarhana daha aldı. Tarhana koydum.
Heh, öyle soğut anneciğim onu soğut.
Bir tane biraz kaynar.
Ela yanmasın. Ha, kaynar mı hala ya?
Su döktüm ama o açtı.
Yok yok, çorbaya su dökülmez. O şimdi soğur. Soğuduğu zaman gel Ela'ya yedirelim.
Biraz soğudu.
Heh, tamam süpersin anneciğim ya.
Gel anneciğim, gel anneciğim, gel gel.
Gel süpersin.
Gel anneciğim.
Hadi al bakalım.
Ay çok üşüyor. Çok.
Ay ateşi var mı hala? Gerçi iğne yapıldı. Daha ateşi yoktur. Bakayım. Anneciğim çorbaya dökeceksin. Dikkatli ol. Dur ben bunu oturtayım, sen çorbayı dökme. Heh.
Ah, ah.
Ateşi varken üstünü örtmemeliyiz zaten. Gel bakayım, yaslan şöyle. Heh. Anneciğim üstünü örtme. Biraz ateşi var gibi.
Açıyor, üşüyor, üşüyor.
Ama ateşi varken üstü örtülmez.
Üşüyor anne, üşüyor, üşüyor.
Tamam hadi içir bakalım çorbanı.
Üşüyor. Gel anneciğim.
Durucuğum sen de içeceksin çorba, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Zaten bir bana bir yağsın.
Hayır, ağızdan ağza olmaz. Önce Ela'ya içir, Ela'yı yatır.
Gel anneciğim.
Ondan sonra sen çorbanı içeceksin, tamam mı?
Gel anneciğim, olsun olsun.
Evet, sonra ikiniz de bir güzel uyursunuz. Oo mis gibi mis gibi. Anneciğim ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Ay Duru bak.
Tamam tamam, iyileşecek şimdi.
Oy çıkıyor mu? Çıkıyor mu Duru?
Anne iyileşiyor.
Yavaş yavaş iyileşiyor değil mi? Bakayım.
Bak. Ne oluyor?
<gasps> Bakalım. Aa evet arkadaşlar. İyileşiyor Ela'mız. <gasps> Duru yaptığın çorba nasıl işe yaradı gördün mü?
Evet.
Evet, hiç ateşi de kalmadı. Hadi biraz daha çorba içir. Hadi biraz daha çorba içir Duru.
Tamam tamam.
Duru'cum sen de çorba içmelisin hemen. Ay bütün enerjim yerine geldi. Duru bak bütün enerjisi yerine gelmiş, gördün mü?
Hasta iç yavrum. Hadi.
Doydum ama. Aa Duru iştahı da yok galiba hasta olduğu için.
Anne biraz daha var. Ama bitirmedi daha. Var.
Tamam hadi birazcık daha içsin. Evet biraz daha iç.
Biraz
İçeceksin ki güç toplayacaksın Ela'cığım. Değil mi Duru?
zaten az kaldı.
Az mı kaldı? Hı. Oh vallahi bitirdi.
Bitti.
Hadi Duru onu ver.
Anne hamurdu değil mi?
Hayır onu ver bakalım bana. Sen git bebeğini koy bakalım ortaya.
Ha, hamur değildi. Hamur değildi.
Heh, koy bakalım onu oraya, yatır bakalım.
Ay anne çok korkmuş.
Sakin.
Hadi bakalım biraz istirahat edeceksin. Çorbanı içtin. Doktor öyle söyledi değil mi Duru?
Evet öyle söyle.
2 güne geçer zaten. Bir de kimse yanına yaklaşmasın dedi değil mi?
Evet.
Evet, bu hastalık geçici bir hastalıkmış çünkü. Bulaşıcı bir hastalıkmış.
Hı hı.
Heh, yatır bakalım onu da üstüne ört bakalım. Evet.
Elini de örtülüyor.
Aferin. Hadi Duru'cum sen de sen de. Şimdi sen de geliyorsun. Bir güzel çorbanı içiyorsun bakalım. Hadi. Sonra beraber yatarsın Ela ile orada, tamam mı?
Anne, anne çok yoruldum o anda.
Sana ben getireyim mi çorba anneciğim? Ay arkadaşlar Duru yorgunluktan mahvolmuş. Gideyim hemen Duru'ya biraz çorba koyayım. Ay gideyim. Heh. Şöyle direkt dökeyim hatta. Şşt. Ha. Duru'cum hadi bakalım. Birazcık sen de. Hadi. Duru'cum düzgün iç anneciğim. Kaşıkla içmen gerekiyor. Hadi iç iç iç. Güzel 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 güzel. Heh. Şimdi ne yap biliyor musun? Bir güzel Ela'nın yanına yat sen de. Beraber yatın.
Daha bir yiyorum.
Bitmedi mi daha? Hadi tamam. Oh, tarhana çorbası. Duru'nun en sevdiği. Hadi bakalım Duru'cum. Arkadaşlar Ela bir güzel dinleniyor. Çorbasını içti gördünüz. İlaçlarını aldı. Ateş düşürücü verdin değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman şimdi güzel sen de ilaçlarını iç. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı. Oy kafanı da vurdun. Bize yorum yapmayı unutmayın.
Ben öldüm.
<laughs> Hoşçakalın.
Ne oldu?